yirmi bin üç yüz seksen iki ONeille Mesajdır. Elp kalpten iman. ONeille Mesajdır. ONeille Mesajdır. O niye? Size ayeti kerime ve hadisi şerif yazmıyorum çünkü inanmıyorsunuz. Siz dünya yaşamının belirli bir süreden ibaret olduğuna, öldükten sonra hiçbir şeyin kalmadığına inananlardansınız. Bu itikatlınızın doğru olduğunu savunuyor, herkesi böyle inanmaya, saadetin bu yolda olduğuna inandırmaya gayret ediyorsunuz. Bu çalışmayı yaparken de sizi insan olarak yaratana düşmanlık yaparak şeytani ordunuzu kuvvetlendiriyorsunuz. Siz ancak şeytanın hizmetini yapıyor, insanları huzurun iflas ettiği bırakın ahireti, insanları dünya azabına çağırıyorsunuz. Bir yol ki orada Hazreti Allah'ı inkar var, orada huzurun zerresi olmaz. Bir yol ki orada ölümden sonra diriliş yok, orada huzurun zerresi olmaz. O niye? İnsan fıtratı itibariyle hep kazanmak ister, sizler ise insanın kazanma yollarını kapatıyor, onları yok oluşa, iflasa davet ediyorsunuz. Neden? Çünkü onlara ölümün bitiş olduğunu, ahirette cennet diye bir şey olmadığını, ne varsa bu dünyada diyerek kişileri umutsuzluğa sevk ediyorsunuz. Böyle huzur olur mu? Bıraksanız da inansa o kişi huzursuz mu olur? Hazreti Allah'a inanan ise ölümün bitiş yok oluş olmadığına inanır. Üstelik Hazreti Allah'ın vaad ettiği cennet ümidiyle ölüm bile kabus olmaktan çıkar, yaşlılığı ve ölümü rahat olur. Yaşlı bir ateisti düşün, gençliğinden yaşlılık devresine kadar yok oluş ve iflas hayatı yaşamıştır. Ölürken de yanındakilerden koparken artık hiç görüşmeyeceğiz duygu düşüncesiyle ayrılıyor. Ne korkunç bir ayrılış bu mu huzurlu hayatınız ve huzurlu sonunuz? Fakat inanan öyle mi? Eğer kalpten iman etmişse, kalpten imana kavuşabildiyse Hazreti Allah'ın onu her an takip ettiğini yakinen hisseder, yardım ettiğini gözüyle görür. Şeytani Rahmani'yi ayırır çünkü Hazreti Allah onu hususi himayesine alır, tecellileri devamlı seyredince de imanı kemale erer. Dünya hayatı huzurlu geçtiği gibi ahiret umudu da olduğundan ölümü de rahat olur, ahirete umutla göçer, orada daha evvel ölmüş olan yakınları ile kavuşacağını umduğu için gurbetten memleketine dönen gurbetçi gibi gider. Sizin gibi şeytana inananlar da dünyaları da ölümleri de umutsuzluk içinde geçer. Siz de biliyorsunuz umutsuzluk perişanlıktır, kırmayın insanların umutlarını, bırakın onları yaratana inansınlar, bırakın ahirette tekrar dirileceklerine inansınlar, bunlar kişiye huzur verir. Bak ONeille, seni Hazreti Allah seviyor, şeytanın bağladığı ipi koparman için ta nerelerden bizi buldurdu, bizimle tanıştırdı, seni bizimle uyarıyor, sitedeki kardeşlerimizle uyarıyor. Hazreti Allah, C C, kendine inanan kulları ile kullarını irşad ediyor, sana bu siteyi buldurdu. Şeytan da kendine inanan tayfası ile kendine çağırıyor, sen onun yok oluş çağrısına uyacağına Hazreti Allah'ın yeniden varoluş çağrısına uy, şeytanın tayfasından çık, Hazreti Allah'a inananların arasına gir de huzura kavuş. Bir gönülde Hazreti Allah'a iman var, o kişide huzur var. Bir gönülde Hazreti Allah'a iman yok, o kişide huzurun eseri olmaz. ONeille.
Kendini yakıyorsun, etrafını yakma. Kendini uçurumdan atıyorsun, çoluk çocuğunu atma. Bizi senin karşına Hazreti Allah çıkardı, bunlar kesinlikle tesadüf değil, bize senin kimliğini manada gösteren Hazreti Allah'tır. Biz sizi cismani olarak görmedik, manada gördük. Ve şeytana tabi olduğunuzu Hazreti Allah bize gösterdi. Öyle zannediyorum ki sizin imana kavuşmanız için dua edenler vardır. Onların hatırına Hazreti Allah sizinle ilgileniyor, sizi bir haberleşme köprüsü olan internetle bizimle buluşturuyor. Kıymetini bil ve uykudan uyan inşallah. Sana tavsiye ettiğim tevbe namazını kıl, seni affetmek için bahane arayan Rabbine dön inşallah. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.